Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyon grafikleriyle devam edeceğiz. Öncelikle sinüs x fonksiyonunun grafiğini çizmekle başlayalım. sıfır değeri, doksan değeri, yüz seksen değeri, iki yüz yetmiş değeri ve tekrar iki pi değeri, bunları bilmemiz gerekiyor. Sinüsün sıfır değeri arkadaşlar sıfırdır. Sinüs doksan birdir. Bakın şuraya bir yazarsak sinüs doksan birdir. Sinüs yüz seksen tekrar sıfırdır. Eksi birdir ve sıfırdır. Evet, bu şekilde grafiklerin önce değerlerini bulduk arkadaşlar. Zaten bir önceki konumuzda gördüğümüz periyot kısmında sinüs x fonksiyonunun periyodunun ne olduğunu biliyoruz biz. iki pi olduğunu biliyoruz. Yani bu şu anlama gelir. Bu grafik sonsuza kadar bu şekilde gidecek demektir. Bunun arkadaşlar eksi doksan yazdığımızda eksi bir geldiğini, sonra sıfır geldiğini, sonra artı bir geldiğini yine grafiğin özelliği gereği biliyoruz. Sinüs x fonksiyonu dikkat ederseniz bakın orijine göre simetriktir. Bu önemlidir. Orijine göre simetrik. Bunu fonksiyonlardan hatırlarsak arkadaşlar orijine göre simetriklik şu demekti. Sinüsün eksiği kustuğunu zaten biliyorduk. Bu fonksiyonun özelliği nedir? Tek fonksiyon olmasıdır. Peki bu fonksiyon tek, periyodu iki pi olan bir fonksiyonmuş. Bunun bakın görüntü kümesi eksi bir ile bir arasında değişen değerler alıyor. Yani minimum eksi bir, maksimum artı bir şeklinde gidiyor görüntü kümesi. Bunun tanım kümesi de arkadaşlar bütün reel sayıları yazabildiğimizi de görüyoruz. Gelelim sinüs iki x fonksiyonu, yani iki x olursa veya x bölü iki olursa neler değişiyor bir bakalım. Öncelikle iki x olursa bakın arkadaşlar periyodumuz neydi bizim? iki pi bölü mutlak a, yani periyot neye düşüyor? Pi'ye düşüyor. Peki x bölü iki olursa ne oluyor? iki pi bölü bir bölü ikiden periyot ne oluyor? dört pi. O halde şunu söyleyebiliriz. X'in katsayısı arttıkça fonksiyon daralacak periyot pi'ye düştüğü için. X'in katsayısı küçüldükçe de ne olacak? dört pi'ye çıkmış, genişleyecek arkadaşlar grafik. Şimdi sinüs iki x'in grafiğini bir düşünelim. Sinüs iki x. Şimdi biz daha önce ne yapıyorduk? sıfırı, doksanı, yüz sekseni, üç pi bölü ikiyi ve iki pi değerlerini kullanıyorduk. Artık bunu yarıya düşürmem gerekiyor. Yani ben neyi kullanacağım bakın. sıfırı, pi bölü dördü, pi bölü ikiyi, üç pi bölü dördü ve pi'yi. Şimdi kırk beş derece yazarsam x yerine burası doksan yapıyor. O halde kırk beşte neye düşüyor bakın bu? bire geliyor.
Eğer doksan derece yazarsam pi'ye geliyor. Bakın sıfır oldu. yüz seksen derece için üç pi bölü dördü yazacağım. üç pi bölü dört yazarsak buraya ne yapar? iki yüz yetmiş. Bakın şuradan eksi bire gelecek. Daha sonra iki pi içinde pi yazacağım ve buraya gelecek. Bakın grafiğimiz gördüğünüz gibi bir daralma söz konusu. Bundan sonra da yine aynısı gidecek bakın grafiğin. Eksi tarafı da aynı şekilde daralarak gidecek. Bakın şöyle bir grafik elde edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir grafik elde edeceğiz. Peki şimdi sinüs x bölü ikiye bakalım. Şimdi ben pi bölü ikiyi elde etmem için arkadaşlar buraya ne yazmam lazım? Yani doksanı elde etmek için yüz seksen yazmam lazım. Yani pi yazarsam, x yerine pi koyarsam doksan oluyor ve bu da bizi nereye götürüyor? Bakın bire götürüyor. iki yüz yetmişi elde etmek için ne yazmamız lazım? iki katı üç pi yazmamız lazım. Yani üç pi'de bakın şöyle bir grafik elde edeceğiz. Biraz daha genişlemiş bir grafik elde edeceğiz. iki pi yazarsak ne oluyor? iki pi yazarsak da pi'ye düşüyor. Yani grafik sıfırlıyor. Bakın bu şekilde giden bir grafik elde edeceğiz. Yani bu sinüs x bölü iki ne yaptı? Bakın daha geniş aralıklarla oluşturduk. Yani periyodu dört pi'ye çıktı. Bakın mavi ile çizdiğimizin periyodu neye düştü? Pi'ye düştü arkadaşlar. Peki. Bize verilen A çarpı sinüs bx artı c. Buradaki A'nın, B'nin ve C'nin işlevi nedir? Bunu öğrenelim. Şimdi arkadaşlar, eğer önünde bir çarpan varsa, yani A çarpanı varsa bu y eksenindeki genişliği etkiler. Ne demek y eksenindeki genişlik? Yani mesela bura iki ise grafik üç ise grafik daha ikiden daha dik olmalıdır. Mesela A sayısı büyüdükçe bakın şuradaki genlik artar. Bakın A sayısı büyüdükçe. A sayısı küçülürse bakın bu genlik ne yapar? Biraz küçülmüş olur. O halde A sayısı y eksenindeki yukarı aşağı genliğin genişliğini etkiler. B sayısı bu zaten periyodu etkileyecekti arkadaşlar. iki pi bölü B. Eğer B sayısı büyürse, B sayısı büyürse grafik daralır. Neden? Yani x ekseninde daralır. Çünkü B sayısı periyodu küçülten bir sayıdır büyürse. B sayısı küçülürse bakın x ekseninde grafiğimiz genişler.
Artı c şununla ilgilidir. Öteleme ile ilgilidir. Artı c ya da eksi c olması bu da bize c'de x eksenindeki deki ötelemeyi verir arkadaşlar. O halde özetlersek A sayısı y eksenindeki genliği değiştirir. B sayısı x eksenindeki daralmayı ve genişlemeyi değiştirir. C sayısı da x ekseninde ötelemeyi etkiler. Gelelim kosinüs x fonksiyonuna arkadaşlar. Kosinüsün değerlerini yazalım. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve iki pi. Kosinüs sıfırın bir olduğunu biliyoruz. Kosinüs doksanın sıfır olduğunu biliyoruz. Kosinüs pi'nin eksi bir olduğunu biliyoruz. Kosinüs üç pi bölü ikinin sıfır, kosinüs iki pi'nin tekrar bir olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir grafik. Kosinüs fonksiyonu bakın y eksenine göre simetriktir. Periyodunu görüyorsunuz zaten iki pi olduğunu. Kosinüs y eksenine göre simetriktir. Burada nasıl bir sonuca gideceğiz? O halde kosinüs x fonksiyonu çifttir arkadaşlar. Peki çift fonksiyonun özelliği neydi? F eksi x eşittir fx olmalı. Yani kosinüs fonksiyonu zaten eksiği ne yapıyor bakın? Yutuyor. Peki kosinüs eksiği yutuyorsa o zaman şunu diyebiliriz biz. Kosinüs eksi x o da eşittir kosinüs x, yani kosinüs x çift bir fonksiyondur diyebiliriz. Yine kosinüsün tanım kümesine baktığımızda arkadaşlar bütün reel sayıları kullanabiliyorum. Görüntü kümesine baktığımızda bakın ne çıktı burada? Eksi bir ile bir arasında çıktı. Mesela bu üç kosinüs x olsaydı görüntü kümesi de üç kat olacaktı. Yani eksi üç ile üç arasında değişen değerler olacaktı. Bunun grafiğini çizelim diyor. Şimdi bunun grafiğinde arkadaşlar öncelikle şurası bildiğimiz açılar üzerinden gideceğiz. Biz neyi biliyoruz mesela? Kosinüs sıfırın değerini biliyoruz. Kosinüs sıfır bir. Kosinüs doksanın değerini biliyoruz. Kosinüs yüz seksenin değerini biliyoruz. Ve kosinüs iki yüz yetmişin değerini biliyoruz. Kosinüs iki pi'nin değerini biliyoruz arkadaşlar. Şimdi fonksiyon gereği içini sıfır yapmak için x yerine ne koymalıyım? Bizim bütün derdimiz bu olacak.
Peki kosinüs içini sıfır yapmak istiyorum. O halde içini sıfıra eşitleyeyim. iki x eksi altmış derece yazalım bakın. Eşittir sıfır. X buradan ne yazmalıymışım? otuz derece. Şurası otuz derece olsun mesela. X yerine otuz yazarsam eğer burası sıfır yapacak. Kosinüs sıfır bir, üç katı üç, iki ekledim beş. Bakın böyle bir değerle başladık. Ben burayı doksan yapmak istiyorum. O halde iki x eksi altmış eşittir doksan, iki x eşittir yüz elli, x yerine yetmiş beş yazarsam bu iş olurmuş. yetmiş beş yazarsam bakın burası yüz elli eksi altmıştan doksan, kosinüs doksan sıfır, üç kere sıfır sıfır, iki ekledik ikiye düştü. yüz seksen yapmak istiyorum. O halde iki x eksi altmış eşittir yüz seksen, iki x eşittir iki yüz kırk, x buradan yüz yirmi. O halde yüz yirmi yazarsam diyor ben buna. yüz yirmi yazarsam ne oluyor bakın burası eksi bir. üç kere eksi bir eksi üç, iki daha eksi bir oldu bakın burası. Gelelim iki yüz yetmiş yapacağım. iki x eksi altmış eşittir iki yüz yetmiş, iki x eşittir üç yüz otuz, x eşittir yüz altmış beş yapıyor. Zaten kırk beş kırk beş gittiğini fark etmişsinizdir. yüz altmış beş yazarsam burası sıfır oluyor. Tekrar bizi nereye götürdü bakın? ikiye götürdü. üç yüz altmışa eşitlersem bir kırk beş daha ekleyeceğim ama isterseniz şöyle de yapalım. iki x eksi altmış eşittir üç yüz altmış. iki x eşittir dört yüz yirmi. X eşittir buradan iki yüz on. iki yüz on yazarsam da burası ne oluyor? iki pi oluyor. iki pi'nin değeri birdir. üç kere bir üç ve bizi nereye götürdü bakın. Tekrar başladığımız noktaya getirdi. Bakın grafiği şu şekilde giden bir grafiktir. Peki. Periyodu ne oldu bakın? otuzda iki yüz on yani yüz seksen derece oldu. Bunun periyodunun yüz seksen olacağını en baştan da kurabilirdik. iki pi bölü x'in katsayısı zaten periyodunun pi çıkacağı belliydi arkadaşlar. Bunu öteleme yöntemiyle de çizebilirdik. Nasıl çizerdik? Önce üç tane kosinüs iki x'i çizerdik arkadaşlar. Sonra bunu altmış derece, eksi altmış olduğu için altmış derece sağa ötelerdik. Daha sonra da iki birim yukarıya öteleyebilirdik. Tanjantın periyodunu bir hemen yazalım. Neydi tanjantın periyodu? Pi. Peki tanjantın bazı özel durumları vardı. Tanjantın tanımsız olduğu yerler vardı. Tanjant dediğimiz şey sinüs bölü kosinüs. Yani kosinüsün sıfır olduğu yerlerde tanımsız. Kosinüs nerede sıfırdı bakın? doksanda. Tanımsız olduğu için böyle çiziyorum. Bakın iki yüz yetmişte bu şekilde gidiyor. Eksi doksanda, eksi iki yüz yetmişte.
Tanjant sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Birinci bölge yani sıfır doksan arasında tanjantın büyüyen bir fonksiyon olduğunu biliyoruz ve tanjantın grafiklerini bu şekilde çizebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde giden bir grafiktir tanjant fonksiyonu. Gelelim kotanjanta. Yine periyodu nedir? Pi'dir kotanjantın. Tabi burada katsayıları olmadığı için böyle diyoruz arkadaşlar. Hemen pi diye yazıyoruz. Kotanjantın özel olduğu bir şey vardı bizim için yine. Kosinüs bölü sinüsten sinüsün sıfır olduğu yerlerde tanımsızdı. Sinüs nerede sıfırdı? Bir sıfırda sıfır. yüz seksende sıfır, iki pi'de sıfır ve aynı şekilde negatif taraflarda sıfırdır. Kotanjant doksan, kotanjant birinci bölgede azalan bir fonksiyondu ve bu şekilde gelen bir grafiği vardır diyebiliriz. iki eksi altı sinüs x grafiği hangi noktalardan geçmez? Bu normal bir fonksiyon sorusu. Yani x yerine bir değer yazacağım. Karşılık y değerini bulmaya çalışacağım. Mesela ne demiş? sıfır yazarsan y iki alırsın. Yazalım. F sıfır acaba nedir? iki çarpı altı tane sinüs sıfır. Sinüs sıfır zaten gitti. iki olarak çıktı. O zaman buradan <clears throat> geçiyor. İkincisi f pi bölü altı eşittir. X yerine pi bölü altı koyacağım. Eksi altı çarpı sinüs pi bölü altı. Sinüs otuz bir bölü ikidir. iki eksi altı çarpı bir bölü ikiden iki eksi üçten sonuç eksi bir. Bakın buradan da geçiyor. doksan koy diyor. F pi bölü iki eşittir. iki eksi altı çarpı sin doksan. Sin doksan birdir. iki eksi altıdan sonuç eksi dörttür. Buradan da geçiyor. iki yüz yetmiş koyalım diyor. iki yüz yetmiş koyarsak arkadaşlar buranın eksi bir olması gerekiyor. üç pi bölü iki eşittir. iki eksi altı çarpı sinüs iki yüz yetmiş eksi bir, yani iki eksi artı yapıyor bakın çarpınca. sekizden geçmesi gerekiyor ama buraya ne yazmış? dört. O halde bu noktadan geçmeyeceğini söyleyebiliriz. üç tane sinüs üç x'in grafiği nedir? Önce periyodumuza bir bakalım hemen. T eşittir iki pi bölü üç. Katsayısı üç olduğu için iki pi bölü üç. Şimdi burada periyodumuz üçte birine düşecek. Yani ben mesela neyi kullanacaktım? doksanı kullanacaktım. yüz sekseni kullanacaktım. iki yüz yetmişi kullanacaktım. Ve iki pi'yi kullanıp bir de sıfırı kullanacaktım. Bakın sinüs sıfır hala sıfır zaten. Onda bir değişikliğimiz yok. Ben burayı doksan yapmak için üçte birine düştü bakın arkadaşlar. Yani otuz dereceyi kullanabiliyorum. Pi bölü altı yazarsam bu biti ne yapacak?
Bakın isterseniz önce sinüsün normal grafiğini bir çizelim kırmızıyla. Şöyle bir grafiği oldu bakın sinüsün. Tabi buralar ne olacak? bir ve eksi bir olarak yazdım. Şimdi her şey üçte birine düşecek. Bakın bu pi bölü altıya geçecek. Pi dediğimiz şey üçte biri ne oluyor? Pi bölü üç altmışa düşecek. Bakın şurası. doksanın üçte biri otuz. üçte biri. Bunun üçte biri nedir arkadaşlar? iki yüz yetmişin doksana düşecek. Yani buraya gelecek. Yani grafiğimiz arkadaşlar oldukça sıklaşan bir grafik olacak. Bakın şöyle giden iki pi'nin üçte biri nedir? yüz yirmi derecedir. Bakın şöyle bir grafik olacak. Çünkü bu üç kat ne yaptı arkadaşlar? Daralmaya oluşturdu. Peki bunun da maksimum değeri üç, minimum değeri de ne olacak? Bakın burada eksi üç olarak çıkacaktır. Mesela iki pi dediğiniz değerin üçte biri yüz yirmi. iki yüz yetmişin üçte biri bakın doksana denk gelecek. Pi'nin üçte biri altmışa denk gelecek. Pi bölü ikinin üçte biri de bu şekilde üçte bir daralma söz konusu olacak. Negatif tarafta tabii ki bunun orijine göre yansıması olacak. Verilen fonksiyonda diyor ki A ve B nedir diyor. <clears throat> Şimdi bunu değer vererek yapalım. Önce x yerine sıfır yazarsak bizi nereye götürmüş? ikiye. F sıfır eşittir A artı B çarpı kosinüs sıfır. Kosinüs sıfır birdir. Yani A artı B'nin iki olduğunu söyleyebilirim. doksan yazarsak bizi dörde götürmüş arkadaşlar. O halde F doksan eşittir A artı B çarpı kosinüs doksan. Bu da bizi nereye götürdü? dörde. Kos doksan sıfır demek ki A dörtmüş. Demek ki B de neymiş arkadaşlar? Eksi ikiymiş diyebiliriz. Yani değerleri fonksiyon gibi yerine koyarak bulabiliyoruz. Fx hangisi diyor? Bu fonksiyonun grafiği olabilir diyor. Şimdi sıfır verdiğimde üçten başlayacak. sıfır verirsem gider üçten başlar, doğru. Kosinüs sıfır bir yapar, üçten başlar, doğru. Sinüs sıfır gider üçten başlar, doğru. Sinüs sıfır üçten, kosinüs sıfır bir yapar. iki artı üç beş olur. Burası yanlış olur. kırk beş verirsek bakın ne oluyor? Bizi beşe götürüyor. Peki o zaman kırk beş yazdığımda beşe götüren bir şey. kırk beş yazarsam sinüs doksan. üç artı üçten bizi nereye götürdü? altıya. Bu olamaz. kırk beş yazarsam burası kosinüs doksan olur ve sıfıra gider. Olmaz. kırk beş yazarsam doksan bir yapar. iki kere bir iki üç beş yapar olur. doksan yazar, kırk beş yazarsam doksandan bir olur, dört yapar. Bu zaten olmayacaktı. O halde cevabımız C olarak çıkar arkadaşlar. Verilen fonksiyonun tanım kümesi nedir demiş. Şimdi tanım kümesi x yerine yazdıklarım, ha, bunların hangileri doğrudur demiş. Tanım kümesine bir bakalım. Bütün reel sayıları kullanabilir. Yani bu şu demek. X yerine yazamayacağım bir şey var mı? Kosinüs bütün her yerde tanımlıdır arkadaşlar. Kosinüs her yerde tanımlı olduğu için bütün reel sayıları kullanabilirim. Görüntü kümesi eksi beş ile beş arasındadır. Şimdi ben bu kosinüsün değerini bir kullansam ya da görüntü kümesinde şöyle oluşturalım bakın. üç eksi iki tane kosinüs alfa yazayım ona, çok önemli değil. Ne diyor bana? Görüntü kümesi, yani çıkanlar eksi beş ile beş arasındadır. üçü buraya attım. Eksi sekiz eksi iki kosinüs alfa iki. Her tarafı eksi ikiye böldüm. dört. Yön değiştirdiğime dikkat edin. Eksi bir. Kosinüs diyor ki dört ile eksi bir arasında. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Kosinüs eksi bir ile bir arasında olan değerler olmalıydı. Yani senin görüntü kümen bu, çıkma ihtimali yok. Şöyle de yapabilirsin. Mesela kosinüs en fazla bir olabilir. üç eksi ikiden bir çıkabilir. En küçük eksi bir olabilir. Bu şekilde mesela eksi beş gibi bir değer asla buradan çıkaramazsın. Periyodu beş pi'dir diyor. Kosinüsün şeyini bir hatırlayalım, periyodunu bulmayı. Eğer bu tekse iki pi bölü mutlak a. Eğer bu çiftse neydi? Pi bölü mutlak a şeklindeydi. Derecesi bir olduğu için tek, yani ben bunu kullanacağım. iki pi bölü x'in katsayısı iki bölü beş, ters çevirince arkadaşlar beş pi olarak çıkacaktır diyebiliriz. Yani buradan ne çıktı? Üçüncünün de doğru olduğu çıktı. bir ve üç doğrudur arkadaşlar.